Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bugün Cesur Vadi vardı arkadaşlar. Ee, yüz otuz beşe karşı savaşıyorduk C C C'ye karşı arkadaşlar. O yüzden ordu büyütme falan sağlık bonuslarının hepsini aktif ettik. Bayağı bir iyi bir orduyla saldırı gönderdim. O yüzden şimdi Anubis'in kulesi var. Bunu yapacağım arkadaşlar. Bir iki el atladım öyle hızlı bir şekilde ama e, sonradan aklıma geldi. Video çekip paylaşmak iyi olur. Belki bilmeyenler falan vardır arkadaşlar. Biliyorsunuz burada ordu yürüyüşü çok önemli. Şu anda gördüğünüz gibi fazla büyüme almadan e, altı yüz kırk üç K yürüyüş gönderdim arkadaşlar. Ee, şimdi burada izleyeceğimiz strateji bu. Ee, buradan gelen bütün her şeyi, e, burada ne var? Piyade savunması, okçu savunması, ordu sağlığı, ordu sağlığını alalım. Ordu dizilişine göre bu özellikleri seçeceğiz arkadaşlar. Ama şöyle bir şey de var tabi. Ee, seçeceğimiz özelliklerin içinde mesela bok böceği toplamak varsa biz direkt onu seçeceğiz zaten. Çünkü e, biliyorsunuz bunu ne kadar şey toplarsak, çok toplarsak o kadar sıralamaya iyi girebiliriz. Bunun için bu şekilde yapacağız. Ee, diğer şekilde de iyileştirme falan geldiği zaman sırf ordu büyümeye alacağım arkadaşlar. Şöyle bir bakayım, video kayıttaymış. Şu anda gördüğünüz gibi dördüncü aşamaya yeni geçtik. Zaten dediğim gibi yeni başladım. Belki biraz uzun sürebilir. Yani bir on dakika on beş dakika sürebilir. İzlerseniz sizin karınıza, izlemezseniz de siz bilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi bu geldiği zaman ben her zaman ordu büyütmeyi seçiyorum. Siz de hep onu seçin arkadaşlar. Gidebildiğiniz yere kadar gidin. Bu şekilde direkt hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışalım. Şu ödüllerimizi de toplayalım buradan. Bugün bir video paylaşmıştım. Dediğim gibi sakın hiçbir şekilde o girişinizi kimseyle paylaşmayın arkadaşlar. Yani kimseye sakın e, bakın burada bok böceği çıktı. Direkt bok böceğini seçeceğiz. E, girişlerinizi sakın kimseyle var mı kimseyle paylaşmayın. Bu ban sebebi, yani hesabı kaybetseniz bile hiçbir şekilde Camel'dan bir yardım alamazsınız. Onun için buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sakın öyle bir hataya düşmeyin. Hemen bakalım, şöyle gidelim. Yine buradan geldi. Direkt yine ordu büyütmeyi seçiyoruz. Çünkü orduyu ne kadar büyütürsek bizim için o kadar iyi olacak arkadaşlar. Gidelim bu şekilde ilerleyelim. Bakalım nereye kadar çıkabileceğiz. Şunu da hemen keselim. Hızlı bir şekilde geçeyim böyle. Bir tane daha geldi. Yine direkt ordu büyütmeyi seçiyorum, yüzde beşlik oran. Gördüğünüz gibi şu anda yedi yüz K'ya çıktı ordu, ordumuz arkadaşlar ve şu anda beşinci seviyedeyiz daha. Ordu savunması, bok böceği toplamak var. Bok böceğini seçiyorum direkt. Dediğim gibi direkt bunu seçeceğiz. Direkt buna önem vereceğiz. Çünkü ordumuzun savunması ve saldırısı gayet iyi olduğu için ben direkt onu seçmeyi tercih ediyorum her zaman. İyi puan toplayabilelim diye.
Ee, bu turu da bitirdik. Şuradan bakalım, bir şey çıkmadı. Hemen direkt bir üste geçelim. Şu sol üst köşede burada sandıkta da bir şeyler alabilirsiniz isterseniz ama ben burada para harcamayı tercih etmiyorum. Hiç gerek yok buradan paket satın almaya. Çünkü çok üst düzeyde bir şey de zaten vermiyor. Hemen yürüyüşü bu şekilde gönderdim ben arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çünkü büyücü ve e, okçu saldırısı, e, büyücü ve süvari olduğu için o şekilde tercih ettim. Burada ne var? Direkt ordu saldırısını seçelim hemen. Bok böceği yoksa direkt tabi orduya önem vereceğiz. Tabi dediğim gibi diziliminiz çok önemli. Gönderdiğiniz asker dizilimi, buna önem göstermeniz gerekiyor. Bu oyun için biraz fazla zaman ayırmanız gerekiyor. Bir de dediğim gibi harcama yapmayarak da iyi bir kaleye sahip olabilirsiniz. Yeter ki stratejiniz doğru olsun. Ama tabi e, diğer yerlere kıyaslarsanız başka kalelere göre. Hani şu anda düşüne bendeki kale mesela çok iyi bir kale ama benden çok çok daha iyi kaleler var. E, ne yapacağız? At, e, Apollo'nun yayını direkt altıncı yıldıza çekmeye çalışıyorum arkadaşlar şu anda. Tabi bu bayağı bir uzun zaman sürecek. Bütün etkinliklerde topladığım taşları falan direkt oraya kullanacağım. Çünkü e, altıncı yıldızda çok iyi olacak. Hem ordu hasarı verecek bize. E, hem de e, Yıldız Saray becerisi özelliğini üçüncü yıldıza çekebileceğiz. Bu da bizim için gayet sürpriz, gayet süper olacak arkadaşlar. Bizim için direkt yine buradan ordu büyütmeyi seçelim. Hemen şu canavarı da keselim. Buradan hızlı bir şekilde geçiyorum. Ee, video fazla uzun sürmesin diye. Bunu öldürmemezlik yapmayın. Yapın bunu, öldürün arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bok böceği toplamanıza yardım ediyor. Ee, buradan direkt üstteki özelliği seçelim. Ordu özelliğini. Hemen bir üst sıraya atlayalım. Şu anda gördüğünüz gibi sekiz yüz yirmi altı K'ya çıktı yürüyüşümüz arkadaşlar. Gayet de güzel gidiyoruz. Bu şekilde yürümeye devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde burayı da atlayayım. Biz buna saldırmış mıydık? Yok, şimdi saldırdık ona. Gördüğünüz gibi süvariyi seçtim. Yine burada ordu sayısını arttırmayı seçiyorum. Bu kilit şu anda.
Ya çok zaman harcıyor aslında. Direkt şuralar açılsa ne güzel olacak da işte. Yine süvari saldırısı, istila kurtuluşu var ama biz süvari saldırısını seçelim. Orası daha iyi olacak bizim için. Ödülleri de toplayalım hızlı hızlı. Burada şey geliyor, hiç gerek yok bunu. Buradan yine o asker sayısını arttırmayı seçelim, yüzde beşlik oranı. Şunu da bir hemen öldürelim. Yine buradan direkt yüzde beşlik oranı seçiyorum. Böyle bir şey çıkarsa ilk başta yüzde beşlik oran asker arttırmayı seçin. Çünkü öldürdüğünüz her canavarda fazla yürüyüş göndereceksiniz. Bu da sizin için iyi olacak çünkü daha fazla saldırı yapacaksınız. Ve daha az yararlı olacak. Şunu da alalım hemen. Yine direkt üste geçelim. Gördüğünüz gibi hemen onuncu şeye geldik arkadaşlar. Bakalım kaça kadar çıkacağız. Şunu kilidini bir açalım bakalım. İyi bir şey verir umarım burada. Ordu liderliği. Ay çok güzel verdi. Efsanevi bir de gördüğünüz gibi. Bunları sakın kaçırmayın arkadaşlar. O özellikleri mutlaka her zaman alın. Şunu da keselim hemen. İstila kurtuluşu, bunu seçelim direkt. Yaralanan askerlerin sayısı biraz düşsün. Yine direkt üste geçelim hemen. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde on birinci seviyeye kadar geldik. Benim tahminime göre on altıda falan büyük ihtimal takılacağız. on altı ya da on yedide öyle gözükecek. Bakın burada yine ordu büyütmeyi hemen direkt seçiyorum. Seçtikten sonra ilk başta büyük canavara saldırıyorum, en güçlüsüne. Direkt onu keselim hemen. Bakalım burada ne verecek. Bok böceği toplama süper oldu. Bunu alalım. yüz yirmi beşlik bir oradan artışı. Gayet güzel. Şunları da aldıktan sonra direkt bir üst seviyeye çıkalım hemen.
Burası da çok önemli çünkü yaralı sayısını düşürüyor saldırılarda. Buradan direkt yine yüzde beşlik oranı seçiyorum. Şunları da toplayalım hemen. Ee, anahtarımız yok. Direkt bunu keselim. Boss'u. Ee, yüzde on beşlik bir oran. Aslında bok böceğini direkt seçebiliriz ama üsttekini seçelim. Ee, dediğim gibi ordu çok önemli. Burada ordu özelliğini seçmeniz sizin için daha çok önemli. Tabi mesela yüzde biraz daha oranı fazla verseydi bok böceğini, bok böceğini direkt seçerdim ama düşük verdiği için biraz şey yapmadım. Belki orduyu biraz daha güçlendirirsek belki daha üst seviyeye de çıkabiliriz. Direkt buradan yine yüzde beşlik oranı seçelim. Şunu ilk başta keselim, sonra canavarları keselim. Şöyle şunları da toplayalım hemen. İlk başta boss'u keselim. Çünkü onun gücü daha yüksek. Bunlara fazla yaralı vermeden onu ne kadar erken öldürürsek bizim için o kadar iyi. Şuna da bir tıklayalım bakalım ne verecek. Büyücü savunması, bok böceği toplama. Gördüğünüz gibi yüz yirmi beşlik bok böceğini seçiyorum yine. Şimdi bunları keselim. Yine ordu sayısını arttırmayı seçiyorum. Şunu keselim hemen. Bakın burada şimdi ne oldu gördünüz. Burada ne yapacağım arkadaşlar? Bakın şu anda on dördüncü seviyeye geldik. Ne yapacağım? Alttaki artıya tıkladığım zaman yüz gems kullanarak direkt bunların hepsini komple iyileştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi yürüyüşümüz yine arttı. Şimdi saldırmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi. Ee, şunu seçeceğim arkadaşlar. yüz ellilik bir artış oranı olacak. yüzde yirmilik bir artış oranı olacak. Direkt boss'u seçeceğim. Boss'u keselim hemen. Çünkü dediğim gibi boss'un şeyi biraz daha farklı olduğu için direkt e, onu kesmemiz bizim için daha iyi. Çünkü e, bok böceğini seçelim. Çünkü daha güçlü ordu göndereceğiz onun üstüne doğru. Onun için daha iyi olacak bizim için. Bu kilitliydi. Şunun arkasındakini alalım. Şunu alalım.
Şundan bakalım ne çıkacak. Boş çıktı zaten, her zaman bağımsız bedeviyiz biliyorsunuz. Direkt bunları da hemen keselim bu şekilde. Şu anda gördüğünüz gibi bir K, bir milyon yürüyüş gönderebiliyoruz arkadaşlar. Ee, bizim için iyi bir yürüyüş. Bayağı bir yükselttik çünkü ordu sayısını. Bakalım şu anda on beşinci seviyeye kadar geldik. Bundan sonra ne olacak göreceğiz. Tabi seviye arttıkça canavarların gücü de artıyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Ne yapalım? yüz ellilik bir saldırı kullanalım. Bunu hemen keselim şuradan. Boss geldi. Boss'a yüzde yirmilik bir saldırı oranıyla hemen bir saldırı daha düzenleyelim. Ee, şuradan bir bakalım ne gelecek. Ordu savunmasını alalım direkt. Şunu alalım. Ee, şimdi böyle yapacağım arkadaşlar. Bakın şunları direkt keseceğim. Kestikten sonra şu şekilde yol strateji çizmeye başlayacağız. Çünkü iyileştirme hakkımızı kullandık. Bundan sonra bizim için sıkıntı olacak. Bunları da direkt keseceğim. Şunları da kestik gördüğünüz gibi. Buradan direkt tıklayıp yüzde yirmilik iyileştirmeyi seçeceğim. Gördüğünüz gibi orduyu yine maksimum seviyeye çektik arkadaşlar. Belli bir seviyeden sonra zaten direkt onu yapmanız daha iyi. Ee, çünkü e, iyileştirme bir de şansınız olmuyor. Bunun için de e, sıkıntı oluyor tabii ister istemez. E, ne yapalım? Buradan şunu kullansak yüzde kaç veriyor burada? Ha, burada yaralı olmaması için bak gördüğünüz gibi bunu kullanalım biz. Direkt onu keselim hemen. Boss'u bulursak şimdi süper olacak bizim için. Ha, boss'u bulduk. Bakalım savaş gücüne yedi nokta sekiz yani sekiz K'lık ortalama bir savaş gücü var. Ee, ne yapalım? Bunun için yine bunu kullanalım. Bir bakalım ne olacak. Kesebilecek miyiz? Umarım keseriz. Kestik, süper oldu. Yine ordu saldırısını seçelim. Şöyle alttan alttan ilerlemeye çalışıyorum. Şunları da açalım paketleri. Şunu da bir öldürelim. Şunu da hemen bir öldürelim.
Şunu da öldürelim. Bunu da hemen öldürelim. Bakalım daha çıkacak mı canavar? Bir tane daha çıktı. Bunu da öldürelim. Öldürdükten sonra burada yine yüzde yirmilik e, iyileştirme şeyini seçeceğim arkadaşlar. Yaralı iyileştirmesini. Gördüğünüz gibi yine maksimum seviyeye çektik. Hemen bir tıkla yine bir üst seviyeye geçelim. Gördüğünüz gibi on yedinci seviyeye geldik. Bu seviye gerçekten çok zor arkadaşlar. Dediğim gibi çok büyük sıkıntılı e, olabiliyor. Bunu kullanacağım ben direkt burada bir saldırıda. Çünkü burada yaralıların e, belli bir oranın düşmesini sağlıyor bize. Bu bizim için iyi olacak. Oy, boss'u verdi. Direkt boss'un gücü ne? Bakalım dokuz K'lık bir gücü var. yüzde ellilik bir saldırı, yüzde yirmilik bir saldırı oranı kullansak keser miyiz? Bakalım, kesemeyeceğiz. Aa, kestik. Süper oldu bu beyler. Gerçekten bu bizim için güzel oldu. Direkt bunu kesmemiz. Şuna bakalım. Bunu keser miyiz? Ay, burada bakın kaldık. Ee, ne yapalım? Burada direkt biz bunu kullanalım. Şunu bir alalım şuradan. Bir önümüzü bir açmamız gerekiyor. Oldu saldırısı. Bok böceği var. Burada bok böceğini seçelim. Çünkü belli ki bu şeyden on yedinci seviyeden yukarı çıkmamız biraz sıkıntı olacak bizim için. Onun için e, böyle bir şey deneyelim. Bakalım nereye kadar çıkabileceğiz. Hemen böyle kısa yoldan gidebildiğim yerden gitmeye çalışıyorum. Bir saldırıda hakkımız var. Şunu bir vuralım bakalım ne olacak burada. Şuradan biraz ilerleme, bir iyileştirme falan çıksa süper olur diyecektim ve çıktı gördüğünüz gibi. Güzel oldu bu bizim için. Bir şey deneyeceğim. yüz ellilik bir, yüz yirmilik bir saldırı artışını deneyeceğim. Bakalım bunu kesebilecek miyiz? Kestik, süper oldu. Ee, gördüğünüz gibi şu anda dokuz tane var elimizde zaten. Bunu da kullanalım. Şunu da kullanalım. Bunu yenemedik. Ne yapalım? Direkt buradan yine iyileştirmeyi seçelim. Tekrardan bir deneyelim. Burada tıkandı kaldı gördüğünüz gibi. Sıkıntı oldu burada. Bir ihtimal bir şey daha bulursak süper olacak diyecektim ama olmadı. Şunu deneseydik iyi olurdu aslında ama onu da denemedik. Ee, şöyle bir deneyeyim bakayım. Yok, buradan ötesi biraz sıkıntı. Ama başta mesela saldırmadan önce şu özelliği seçseydim arkadaşlar. Bunu kullandıktan sonra saldırsaydım. O zaman e, yaralı oranı düşmeyecekti. Düşmediği için de rahatlıkla üste çıkabilecektik arkadaşlar. Bizim için bu da güzel olacaktı ama işte yapmadık onu. E, gözden kaçıyor. Bazen ister istemez böyle hızlı hızlı çekmeye çalışıyorum videoyu. Çünkü P U B G'de rank kasıyoruz. Ranka gireceğiz arkadaşlar. Onun için e, Hızlı bir şekilde yapalım dedim. Gördüğünüz gibi buradan öteye çıkamadık arkadaşlar. Toplam e, gördüğünüz gibi bir M'lik şey gönderdik. Yürüyüş, yani bir milyon yürüyüşümüz vardı. Ordu gücümüz de bayağı iyiydi. Sıralama şu anda gördüğünüz gibi elli dördüncü sıradayız arkadaşlar. Ama olsun, yine de iyi puan topladık. En azından e, oynamamıza, şey yapmamıza değdi. Dediğim gibi yaralı oranınızı düşmesini istemiyorsanız direkt şu ortadaki özelliği seçip saldırsanız zaten üstü açıklamada gösteriyor arkadaşlar. E, asker kaybetmiyorsunuz. Yani yaralı askeriniz olmuyor. Bu şekilde hızlı bir şekilde e, daha fazla ilerleyebilirsiniz. Ben bunu gözden kaçırdım. Dediğim gibi video hızlı çekip paylaşmak istedim hemen. Burada on yedide kaldık. Belki bir dahaki videoda daha farklı yöntem deneyeceğiz. Daha üst sıraya çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Neyse, videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.